Sağlıkta kaliteye ilgi duyanlar, merhaba. İlgi duyanlara fikir vermek, yeni başlayanlara yol göstermek için bu diziyi hazırlıyorum. Sağlıkta Kalite Podcast dizisine hoş geldiniz. Bu bölümde hasta kimlik doğrulamayı konuşalım. Hasta kimliği nedir? Hasta kimliği tespit etmek neden önemli? Hastaların yanlış tanımlanması ne kadar yaygındır ve sonuçları nelerdir? Hasta kimliği neden hala sorun olmaya devam ediyor? Hastanın yanlış tanımlanmasından kim sorumlu? Sağlık çalışanı ne yapmalı? Sağlık kuruluşu yönetimi ne yapmalı? Hasta kimliği doğrulamanın en iyi yolları nelerdir? Bunları konuşalım. Hastanın yanlış tanımlanması ne gibi sonuçlara yol açabilir? İşte size 2019 yılında yaşanan bir olay. İki hastanın isim ve yaşları aynı. Hastalar karıştırıldı, yanlış hastaya organ nakli yapıldı. Yanlış hastaya tanı ve tedavi hizmeti dünya genelinde yaygın bir endişedir. Sağlık hizmetinde birçok hatanın temel nedenidir. Doğru hastaya doğru işlemin yapılması için ilk kural kimlik tanımlamasıdır. Yanlış hasta tanımlanmasının ortadan kaldırılması hasta güvenliği çalışmaları listesinin başında gelir. JCI cerrahi hatalarda %13, transfüzyon hatalarında %67 oranında nedenin kimlik doğrulama hatası olduğunu belirtmiştir. Hastanın yanlış tanımlanması istenmeyen sonuçlara yol açabilir. Hastanın sakat kalmasına veya ölümüne neden olabilir. Hastanın doğru tespit edilmemesi, yanlış ilaç uygulamalarına, ilaç hatalarına, yanlış kan verilmesine, transfüzyon hatalarına, hastadan alınan numunelerin karışmasına, test hatalarına, yanlış kişiye cerrahi müdahale yapılmasına, yanlış tarafa cerrahi müdahale yapılmasına neden olabilir. Yeni doğan bebeklerin karışmasına, bebeklerin yanlış aileye teslim edilmesine neden olabilir. Kimlik doğrulaması yapılması, hastaların doğru tanımlanması hataları önemli ölçüde azaltır. Daha az hata, daha güvenli bakım sağlar. 2017 yılında yapılan bir çalışmaya örnek verelim. Makaleyi görselde izliyorsunuz. Hastanelerde kimlik doğrulama hatasının tıbbi hatalarda ilk 4 içinde yer aldığı belirlenmiş. Hasta ile ilgilenen sağlık çalışanlarına kimlik doğrulama hatasını sormuşlar. Katılımcılar 4'te 1 oranında kimlik doğrulama hatası deneyimi yaşadıklarını belirtmiş. Kayıt altına alınan ve bildirilen olaylar var. Kayıt altına alınmayan hastaların zarar görmediği olaylar da var. İki grup arasındaki sayı farkı sorunun görünenden çok daha büyük olduğunu gösteriyor. Hasta ile ilgilenen sağlık çalışanlarının deneyimlerinin incelendiği bu çalışmalar dikkat çekici. Olayın boyutlarını ve ciddiyetini ortaya koyuyor. Kimlik doğrulama nedir? Sağlık hizmeti alan kişinin doğru kişi olduğunun belirlenmesidir. Hasta tanımlama ve hastanın amaçlanan tedaviyle eşleştirilmesidir. Doğru hastaya doğru işlemin yapılmasıdır. Doğru kişinin güvenilir bir şekilde belirlenmesini sağlayan uygulamalardır.
Ne zaman kimlik doğrulama yapılmalıdır? Sağlık hizmetinin her alanında ve her aşamasında hasta kimliği doğrulanmalıdır. Hastanın tanı ve tedavi amacıyla sağlık kuruluşuna başvurduğu andan ayrılışına kadar geçen tüm süreçlerde kimlik doğrulanmalıdır. Herhangi bir test veya işlem öncesi, ilaç verilmeden önce, kan ve kan bileşeni uygulanmadan önce, hastanın başka bölüme, başka sağlık kuruluşuna transferindeki gibi örnekler çoğaltılabilir. Yalnızca yatan hastalara değil, ayaktan tedavi gören hastalarda da kimlik doğrulaması yapılmalıdır. Bu tür hatalar yalnızca hastanelerde mi olur? Hasta güvenliği ile ilgili hatalarda ilk önce hastaneler akla gelir. Ama yanlış hasta hataları sadece hastanelerde olmaz. Yanlış hasta tanımlanma sağlık hizmetinin her alanında görülebilir. Hastane, evde sağlık, diyaliz, laboratuvar, ağız diş sağlığı hizmetleri gibi. Bu hatalardan kaçınmak için farkındalık önemli. Geniş kapsamlı önleyici stratejiler gerekiyor. Bakın 2014 yılında yapılan bir çalışma, görselde izliyorsunuz. Hemşirelik öğrencilerinin %80'inin hasta kimlik doğrulaması yapmadığı saptanmış. Hasta kimliğinin doğrulanması sağlık çalışanlarının birincil sorumluluğudur. Sağlık çalışanı hasta ile her ilgilendiğinde kimlik doğrulama adımlarını titizlikle takip etmelidir. İlgilendiği kişinin doğru hasta olduğundan emin olmalıdır. Sağlık çalışanlarının iş yükü arttıkça kimlik doğrulama hataları yanlış hastaya tedavi riski de artar. Hasta yoğunluğu, stresli çalışma ortamı, çalışma saatlerinin uzun olması, çalışan sayısının yetersiz olması gibi nedenler hata riskini artırır. Acil servis, ameliyathane ve yoğun bakımlar gibi yoğun ve hızlı çalışma temposu olan bölümlerde bu risk daha fazladır. Aşırı özgüven veya kendine fazla güvenmek hata yapma olasılığını artırabilir. Kendine çok güvenen kişiler ayrıntıları atlayabilir veya gözden kaçırabilir. Deneyimlerden ders çıkarma ve eleştirilere açık olma aşırı güvenin neden olduğu hataları en aza indirmeye yardımcı olabilir. Sağlık çalışanı olarak hiç kimse bu hatadan muaf değildir. Doktor, diş hekimi, eczacı, hemşire, ebe, laboratuvar teknisyeni, röntgen teknisyeni gibi sağlık meslek gruplarından hepsinin başına gelebilir. Hastalar açısından istenmeyen sonuçlar ortaya çıkabilir. Yaşanmış dünya genelinde binlerce örnek var. Bu tür istenmeyen olayların birinci mağduru hastalar, ikinci mağduru da sağlık çalışanlarıdır. Hiç kimse böylesine üzücü bir olayla karşılaşmak istemez. Bu nedenle her zaman tetikte olmalıdır. Alınan önlemlere, belirlenen kurallara uymalıdır. Tüm sağlık çalışanlarına meslek yaşamına başlamadan, mezuniyetten önce hasta güvenliğine ilişkin farkındalık yaratılmalıdır. Bu bölüm hasta güvenliği çalışmalarına katkıda bulunmak, sağlık personelinin farkındalığını artırmak için hazırlanmıştır. Bu konuda yapılan bir çalışmayı görselde izliyorsunuz. Katılan sağlık çalışanlarının %86'sı yanlış tanımlamadan kaynaklanan bir tıbbi hataya tanık olduğunu söylüyor.
Bu da nadir karşılaşılan bir olay olmadığını, her an karşımıza çıkabileceğini gösteriyor. Hastayı doğru tanımlamak için neler yapılabilir? Doğru hastaya doğru tedavi bireysel olmanın yanı sıra öncelikle kurumsal sorumluluktur. Yanlış hastaya işlem temelde önlenebilir bir hata türüdür. Hastayı doğru tanımlamak için neler yapılabilir? Doğru hastaya doğru tedavi bireysel olmanın yanı sıra öncelikle kurumsal sorumluluktur. Yanlış hastaya işlem temelde önlenebilir bir hata türüdür. İyi tasarlanmış prosedürler, eğitim, denetim ve iletişimle büyük ölçüde azaltılabilir. Süreçler iyi tanımlanır ve uygulanırsa önlenebilir. Bu konuda çalışmalar 2003 yılında başladı. Hasta güvenliği hedeflerinin ilk sırasında yer aldı. Günümüzde sağlıkta kalite ve akreditasyon standartlarının temel gerekliliklerinden biri. Birinci adım sağlık kuruluşunun konuyla ilgili bir politikasının olmasıdır. Bu politika hastaya eli değen tüm sağlık çalışanları ile paylaşılır. Sağlık kuruluşunda hasta kimliği doğrulamanın yatan ve ayaktan hastalarda nasıl yapılacağı, hangi kimlik doğrulama araçlarının kullanılacağı, ne zaman, hangi aşamalarda kim tarafından kimlik doğrulaması yapılacağı tanımlanır. Önce sağlık kuruluşu tarafından tanımlanır, sonra kurum genelinde uygulanmaya başlanır. Sağlık çalışanlarına kimlik tanımlayıcısı kullanımı ve hasta kimliğinin doğrulanması konusunda eğitim verilir. Oryantasyon eğitimleri içinde de kimlik doğrulama anlatılır. Uygulamalar izlenir, sürekli iyileştirilir. Hasta kimlik doğrulaması deyince önce yatan hastalar akla gelir. Ayaktan hastalarda da kimlik doğrulaması önemli. Hem doğru hastaya doğru işlemin yapılması için hem de sağlık hizmeti dolandırıcılığını önlemek için. Hizmetlere erişmek için başka kişilere ait sağlık kartlarını kullanan hastalar olur. Sahte sağlık raporu almak isteyen kişiler olabilir. Örnek gördüğünüz haber. Muayene ve tahlillere hasta kişiler katılıyor, sağlıklı kişilere sahte sağlık raporu almaya çalışıyorlar. Hasta olan kişiler başkasının yerine tahlil yaptırmaya çalışıyor. Ayaktan hastalarda genellikle kimliği kanıtlayan resmi fotoğraflı kimlik belgeleri tercih edilir. Örneğin ulusal kimlik kartı, pasaport, sigorta kartı gibi ama farklı biyometrik sistemler de kullanılabilir. Burada önemli bir ayrıntı. Hastadan numune alınacağı zaman ya da röntgen çekileceği zaman hem kayıt yapılırken ilk kayıtlarda, numune kayıtlarında hem de işlem öncesinde kimlik doğrulaması yapılmasıdır. Yatan hastalarda kimlik doğrulama için kol bantları, bileklikler, barkodlama sistemleri, biyometrik sistemler gibi sistemler kullanılır. En yaygın uygulama bileklik ya da kol bandı kullanılması. Dünya Sağlık Örgütü Hasta kimlik bileklikleri kullanılmasını önerir. Türkiye Sağlıkta Kalite Standartlarında yatışı yapılan her hasta için bileklik kullanılması tercih edilir. Bileklikler üzerinde yer alan bilgiler okunaklı olmalı. Bileklikler üzerinde bilgiler elle yazılmamalı. Standart hastalarda beyaz bileklik tercih edilir. Çünkü farklı renkteki bileklikler farklı uyarılar içerir. Örneğin alerjik hastalarda kırmızı bileklik kullanılır. Bir hastada alerji tespit edilirse beyaz bileklik kırmızı bileklikle değiştirilmelidir. Öznur Gülek ve arkadaşları tarafından 2014 yılında bir devlet hastanesinde kimlik tanımlayıcı bileklik kullanımına ilişkin çalışma yapılmış. Araştırmaya katılan hastalarda %94,4 oranında kimlik tanımlayıcı bileklik olduğu, %5,6'sında ise bileklik olmadığı saptanmış. Dünya Sağlık Örgütü bilekliklerin en az 2 kimlik tanımlayıcısı içermesini önerir. Bu tanımlayıcılardan hiçbiri hastanın oda numarası olmamalı. Hastanın oda numarası veya yatak konumu hastayı tanımlamak için kabul edilen kimlik tanımlayıcı değildir. Hastane içinde yatak, oda veya konum değişikliği söz konusu olabilir. Türkiye Sağlıkta Kalite Standartlarında en az 3 kimlik tanımlayıcı yer alır. Bunların da neler olması gerektiği de tanımlanmıştır. Buna göre bileklikler üzerinde en az protokol numarası, hasta adı, soyadı, doğum tarihi, gün, ay, yıl bilgileri yer almalıdır. İşte size istenmeyen bir olay örneği daha. Bir hasta aynı adı taşıyan farklı bir hastanın kemoterapi tedavisini yanlışlıkla alıyor. Bir hasta kemoterapi tedavisi için gelir, tıbbi sekreter hastadan bilekliğindeki bilgileri doğrulamasını ister. Hasta kimliğini doğrular. Ancak bilekliğinin kendisiyle aynı adı taşıyan ancak doğum tarihi farklı bir hastaya ait bilgiler içerdiğini fark etmez. Tedavi öncesinde hastanın adı yeniden doğrulanır. Farklı doğum tarihi yine fark edilmez. Bu hasta tanımlama hataları nedeniyle aynı isimde ancak doğum tarihi farklı olan diğer hasta için planlanan kemoterapiyi alır. Hasta kalıcı bir zarar görmez. Hasta hastaneye dava açar ve kazanır. Burada yapılan hata hasta doğrulamada yalnızca hasta adının kullanılmasıdır. Bu nedenle yatan ve ayaktan hastalarda sözel doğrulama yapılırken ad ve soyadla birlikte diğer kimlik parametrelerinde kullanılması gerekir. Benzer isim ve doğum tarihi hastalarda olabilir. Örneğin ikizlerin doğum tarihi aynıdır, soyadı aynıdır. Benzer yakın adlara da sahip olabilir. Örneğin Pelin ve Selin gibi. Bu gibi durumlarda 3 kimlik tanımlayıcısının kullanılması daha doğru olur. Kimlik doğrulamada hasta sürece dahil edilmelidir. Hasta ve ailesi kimlik doğrulama konusunda bilgilendirilmeli. Doğru hasta tanımlanmasının önemi ve uygunluğu konusunda hastalara eğitim verilmeli. Örneğin hasta kimlik tanımlayıcısının sağlık kuruluşunda kalış süresi içinde çıkarılmaması gerektiği kol bandını takan kişi tarafından anlatılır. Kimlik bilekliği takmayı reddeden hastaya potansiyel riskler hakkında bilgi verilir.
Hastalardan tanı veya tedavi amaçlı müdahale öncesinde kendilerini tanıtmaları istenir. Burada dikkat edin. Adını ve bilgilerini doğrulamalarını istemeyin. Bunun yerine lütfen bana adını söyle deyin. Adınız Ali Yakın veya doğum tarihiniz 1 Ocak 1966 mı diye onaylama istemeyin. Doğru örnek lütfen adınızı, soyadınızı ve doğum tarihinizi belirtin olmalı. Hastalardan kendilerine söylenenleri doğrulamalarını istemek yanlış olabilir. Hastanın dikkati dağınık olabilir, işitme güçlüğü olabilir. Onaylanmasını istemek yerine soru sormak, kimlik bilgilerini istemek daha güvenlidir. Örneğin hemşire hasta odasına girdi. Ayşe Ertem iyi uyudun mu dedi. Bu sırada hasta evet yanıtını verdi. İsimden çok iyi uyudun mu sorusuna dikkat ederek evet yanıtını verdi. Bu yanlış kimlik doğrulamaya yol açabilir. İletişim kurulamayan hastalar da olabilir. Bu hastalar kimlik doğrulama sürecine dahil edilemez. Yeni doğanlar, çok küçük hastalar, çok yaşlı hastalar, engelli hastalar olabilir. Psikiyatri hastaları olabilir. Hasta sedasyon almış olabilir. Hasta yabancı olabilir, dil problemi olabilir. Hasta komada olabilir. Bu hastalarda kimlik doğrulama riskleri de artar. Bu tür hastalarda ne yapılması gerektiği tanımlanmalıdır. Kuruluş genelinde standart olarak uygulanmalıdır. Yanlış hasta tanımlama açısından bebek ve çocuk hastalar daha risklidir. Çünkü küçük çocuklar ve yeni doğanlar kendilerini sağlık çalışanlarına tanıtamazlar. Aile üyelerinin yokluğunda tanımlama hataları ortaya çıkabilir. Yeni doğanlar doğduklarında henüz resmi isimleri olmadığı için yanlış tanımlama riski de artar. Yeni doğan ve adı henüz konmamış bebeklerde nasıl yapacağız? Doğum sırasında kız bebeklere pembe, erkek bebeklere mavi bileklik kullanılır. Annedeki beyaz bileklik doğumdan sonra değiştirilir. Bebeğin cinsiyetine göre belirlenen renkte bileklik takılır. Anne ve bebeğin bileklik seri numarası aynı olmalıdır. Bebek bilekliğinde de en az 3 kimlik tanımlayıcısı yer almalı. Henüz adı soyadı belli olmadığı için annenin adı soyadı, bebeğin doğum tarihi, gün, ay, yıl bilgileri, anne veya bebeğin protokol numarası bulunur. İlaç uygulaması öncesinde hastanın kimliği doğrulanmalıdır. Hasta kimliğinden sonra ilacın adı, dozu, uygulama şekli, zamanı ve süresi uygulamayı yapan kişi tarafından doğrulanmalıdır. Doğrulamanın nasıl yapılacağı sağlık kuruluşu tarafından tanımlanır. Görselde konuyla ilgili bir başka çalışma örneği görüyorsunuz. 2019 yılında hemşirelerin ilaç uygulama hatalarına yönelik bilgi ve tutumlarının değerlendirilmesi adlı bir çalışma yapılmış. Bu araştırma sonuçlarına göre hemşirelerin herhangi bir ilacı uygulamadan önce hastanın kimlik bilgilerini kimlik bilekliğine bakarak %77'si her zaman, %17,9'u bazen kontrol ettiğini, %5,2'si ise hiçbir zaman kontrol etmediğini bildirmiş.
Sağlık hizmeti ortamında doğru hasta tanımlamanın önemi 20 yıl önce vurgulanmaya başladı. Hasta tanımlama hatalarını azaltmaya yönelik stratejiler oluşturuldu. 20 yıl öncesinde Dünya Sağlık Örgütü doğru hasta tanımlanması için çalışmalar yapmaya başladı. 20 yıl önce JCI tarafından yayınlanan hasta güvenliği hedeflerinin ilk maddesi hasta tanımlanmasının doğruluğunu artırın idi. 2023 yılında JCI hasta güvenliği hedeflerinin yine ilk maddesi hasta tanımlanmasının doğruluğunu artırın. Aynı şekilde 2023 yılında Türkiye'de ulusal hasta güvenliği hedefleri yayınlandı. Hedeflerden biri hastanın kimliğinin doğru tanımlanması. Sağlık kuruluşlarında yanlış tanımlamayı azaltmak ve önlemek için çalışmalar yapıldı. Buna rağmen hatalar meydana gelmeye devam ediyor. Örneğin hastaya yanlış kol bandının takılması. Hala hastaları tanımlarken doğruluğu artırmak, hataları azaltmak için çalışmalar yapmaya, stratejiler geliştirmeye ihtiyacımız var. Gülay Göçmen Avcı tarafından 2021 yılında hemşirelerin kimlik doğrulama uygulamalarının belirlenmesiyle ilgili bir araştırma yapılmış. Çalışma özel bir hastanede çalışan hemşirelerin kimlik doğrulama uygulamalarını belirlemek amacıyla gerçekleştirilmiş. Çalışmada katılımcıların %89,3'ü hastaya her zaman kol bandı taktığını ifade etmiş. Ancak yapılan gözlemlerde %72,6'sının kol bandı taktığı belirlenmiş. Katılımcıların %72,6'sı her zaman kimlik doğrulama yaptığını belirtmiş, %58,3'ünün kimlik doğrulama yaptığı görülmüş. Çalışmaya katılanların %58,3'ü çalışma ortamlarında kimlik doğrulama hatasıyla karşılaştıklarını belirtmişler. Sık rastlanan hata türlerinden biri de tetkik için hasta örneklerinin yanlış tanımlanmasıdır. Yanlış hastadan numune alınabilir ya da hasta numuneleri yanlış etiketlenebilir. Bunların her ikisi de hasta için ürkütücü, istenmeyen olaylara yol açabilecek hatalardır. Analiz öncesinde, analiz sırasında, analiz sonrasında hataları önlemek için önlemler alınmalıdır. Bu süreçler boyunca hasta numune kimliklerini korumak için net kurallar olmalıdır. Örneğin kan ve diğer numuneler için kullanılan kaplar hastanın yanında etiketlenmelidir. Örneklerin, örneğin kan, idrar, dışkı, sperm, doku, hücre ve benzeri alınması, işlenmesi ve raporlanması aşamalarında hastaların kimliğini doğrulamak için kimlik tanımlayıcıları kullanılmalıdır. Klinik ve Laboratuvar Standartları Enstitüsü yanlış etiketlemeyi önlemek için şunları önerir. Hastalardan adını, soyadını ve doğum tarihlerini belirtmelerini isteyin. Ayakta tedavi gören hastaların fotoğraflı kimlik kartlarını göstermelerini isteyin. İşte sürücü ehliyeti olabilir, sigorta kartı olabilir ve benzeri.
Yatan hastalardan kan almadan önce kimlik bandıyla doğrulama yapın. Kan aldıktan sonra numune tüplerini hastanın yanında etiketleyin. Yatan hastalarda tüp etiketlerini kimlik bantlarıyla görsel olarak karşılaştırın. Bir kan numunesi etiketleme hatası ölümle sonuçlanan transfüzyona yol açabilir. İşte örnek, bir tıp merkezinde 75 yaşında bir kadına transfüzyon ihtiyacı duyuldu. Ama yanlışlıkla acil serviste önceki hastadan alınan tüp laboratuvara gönderildi. Laboratuvar personeli tüpteki kanın mevcut hastaya ait olmadığını fark etmedi. Bu da hastanın yanlış kan almasına neden oldu. Hatalı transfüzyon tekrarlayan kardiyak arrest ataklarına yol açtı. Ertesi gün hastanın ölümüne neden oldu. Ne yazık ki bu hastanede benzer hatalar daha önce de olmuştu. Bir hastane komitesi bu olaydan bir yıl önce kan örneklerini etiketleme yöntemiyle ilgili sorunlar tespit etti. 4 ay boyunca personelin kan etiketleme hataları yaptığı 122 olay belirlendi. Ancak süreçte herhangi bir iyileştirme yapılmadı. Sizce bu olayda sadece ilgili sağlık çalışanları mı sorumlu? Bu olaydan çıkarılacak önemli sonuçlar: 1. Basit bir etiketleme hatası hastanın ölümüne yol açabilir. 2. Ramakkala olaylar kıvılcımdır. Gelen büyük yangının habercisidir. Hafif bir esintidir ama gelen kusursuz fırtınanın habercisidir. Sağlık kuruluşu içinde istenmeyen olayların, ramakkala olayların bildirilmesi, değerlendirilmesi, hatalardan ders çıkarılması önemlidir. Hatalardan öğrenme alanında yapılacakları ileride konuşacağız. 3. Sağlık kuruluşu yöneticileri açısından sadece süreçleri tanımlamak yetmez. Kuruluşun tamamında sağlık hizmetlerinin tüm aşamalarında ayaktan ve yatan hastalarda kimlik tanımlama uygulamalarının ne oranda uygulandığı izlenmelidir. Başarılı uygulamalar desteklenmeli, eksiklere yönelik önlemler alınmalı, sürekli iyileştirilmelidir. ACRI Enstitü hasta tanımlama olaylarıyla ilgili inceleme yaptı. 2013-2015 yılları arasında 181 sağlık kuruluşundan gelen 7613 hasta tanımlama olayını inceledi. Olaylar hastaya verdiği zarara göre sınıflandırıldı. Olayların çoğu herhangi bir zarara yol açmadan yakalanmıştı. Bunlar da olayların %91,4'ünü oluşturuyor. Şimdi bu olayları inceleyelim. İki olayda hata hastanın ölümüyle sonuçlanmış. İki olayda hata hastanın sakat kalmasına yol açmış. İki olayda hasta uzun süre hastanede kalmış ve kalıcı hasar görmüş. 143 olayda hata hastaya geçici olarak zarar vermiş. 185 olayda hata hastaya ulaşmış. Hastalar bir süre izlenmiş. 1081 olayda hata hastaya ulaşmış ama zarar vermemiş. 284 olayda hata oluşmuş ancak hastaya ulaşmamış. Bakın, büyük oranda Hastaya ulaşan ama zarar vermeyen olaylar söz konusu. Eğer bunlar iyi değerlendirilirse kuruluşta büyük bir yangın, önemli bir olayın olması engellenebilir. Hastaların kimlik doğrulamasında en yaygın kullanım olarak bilekliklerden söz ettik. Ama teknoloji gelişiyor. Sağlık kuruluşlarında kimlik belirleme uygulamaları da gelişiyor. Son zamanlarda bilekliklerin yerine yüz, parmak izi veya iris tanımlama gibi yöntemler kullanılmaya başlandı. Web kameraları, parmak izi sensörleri ve mikrofonlar kullanılmaya başlandı. Yüz, parmak izi, iris ve ses gibi biyometrik tanımlayıcılar uygulanabilir çözümler olarak ortaya çıkmaya başladı. Türkiye'de sağlıkta kalite standartları yatan hastalarda bileklik kullanılmasını ister. Ancak kimlik doğrulaması amacıyla yapılan yenilikçi uygulamaları da destekler. Önemli olan hastanın kimlik doğrulamasının güvenli şekilde yapılmasıdır. Önemli olan kimlik doğrulamayla ilgili standartların amacının gerçekleşmesidir. Sağlıkta Kalite Podcast dizimizin yeni bölümlerinde buluşmak dileğiyle. Sağlıcakla kalın.